Onu beni
Götüreceğim annem, seni götüreceğim. Sabah olsun götüreceğim ben, tamam mı? Sen ağlama. Ben sabah gideceğim. Sana sürpriz yapacağım. Böyle kar topu yapacağım. Sana getireceğim. Sonra kardan adam yapacağım ben, tamam mı?
Anladım. Ben Mehmet'e tutmuyorsun.
Hayır bebeğim, yürüyemediğin için götürmüyorum değil. Sen hasta olma diye ben seni götürmüyorum.
Hasta olmamak için tutmuyorsun.
<laughs> Hasta olma diye götürmüyorum bir tanem.
Anne, ben bacaklarım ağrıyor. Zaten ben yemem ki. Bacaklarım ağrıyor.
Geçecek annem, geçecek. Bak biz doktor amcadan şurup alacağız. Sen onu içeceksin, çok güçlü olacaksın. Ondan sonra bacaklarının ağrısı gidecek, yürüyeceksin, koşacaksın, kardan adam yapacaksın, tamam mı? Anlaştık mı anneciğim? Söz mü?
Söz. Anne, azıcık yemek istiyorum.
Yürüyeceksin, kurban oldum. Gözyaşlarına kurban oldum evladım. Yürüyeceksin. Tamam mı? Ama ağlama artık, gül. Tamam mı? Bak kar yağıyor. Benim oğlum gidip kar topu yapacak. Kardan adam yapacak. Anneyi böyle anneye kar topu atacak. Ondan sonra ben de sana atacağım. Tamam mı?
Tamam.
Ama üzülme artık. Bir gerçekten gülümse anneciğim, hadi. Kurban olurum seni verene.